Bugün beş Temmuz iki bin on yedi Çarşamba, Merkür günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen Ay sabah dört otuz beşte Yengeç burcundaki Merkür'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Bilinçaltımızın ve sezgilerimizin çok hareketleneceği bu saatlerde rüyalarımız da ilginç mesajlar verebilir. Sabah saatlerinde duyarlı ve hassas enerjilerle çevremizdeki kişilerin duygu ve düşüncelerini sezebilir, empati yapabiliriz. Ay sekiz sıfır dokuzda Yay burcuna geçecek. Önümüzdeki iki gün Ay Yay burcunda ilerlerken inanç ve felsefeler, yabancı kültürler, medya, akademik ve hukuksal kavramlar, uluslararası işler, seyahatler ön plana çıkabilir. Bugün Yengeç burcundaki Merkür ve Koç burcundaki Uranüs arasında oluşacak dik açı zaman zaman iletişim ve ulaşımda stres ve gerilim yaratabilir. Elektrikli ve elektronik eşyalarda sorun yaşayabiliriz. Deniz ve hava ulaşımında da dikkatli olmalıyız. Venüs bugünden itibaren otuz bir Temmuz'a kadar İkizler Burcu'nda ilerleyecek. Bu dönemde iletişim, eğitim, bilgi paylaşımı, okumak, yazmak, gezmek, seyahat etmek, keyif aldığımız konular arasında daha fazla yer alabilir. İlişkilerimizde duygular ve tutkular yerini zihinsel paylaşımlara, arkadaşlık ve yakın çevre ilişkilerine bırakabilir. Değişken ve hareketli enerjilerle özgürlüğümüz öne çıkarken herhangi bir ilişkiye ait olmakta ve sahiplenmekte de zorlanabiliriz.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.